Aslında borsa açılış beklentisini almak üzere sizin de beklentinizi alacağım birazdan. Hemen Foreks Haber Editörü Neslihan Köroğlu'na gidelim. Her pazartesi olduğu gibi Neslihan bize aktaracak. Neslihan selamlar, hoş geldin.
Selamlar Pelin.
Şimdi bu haftanın ekonomik takvimi neler, piyasanın odağında neler olacak? Bir de bugün açılış beklentisi nasıl geldi?
Evet, borsa anketimiz sonuçlandı. Borsanın haftaya yatay bir seyirle başlaması bekleniyor. Analistlerin endeksin açılış fark değerine ilişkin medyan tahmini artı 1.08 puan, ortalama tahmin ise artı 1.02 puan olarak gerçekleşti anketimizde. Foreks Haber Merkezi olarak düzenlediğimiz ve 24 aracı kurum analistinin katıldığı ankette en yüksek beklentinin artı 18.80 puan, en düşük beklentinin ise eksi 4 puan olduğunu gözlüyoruz. Ankete katılan 24 analistin 15'i pozitif, 9'u ise negatif açılış tahmininde bulundu. Takvime bakacak olursak koronavirüs vaka artışı sayıları ve aşı çalışmalarının yine gündemin ilk sıralarında yer aldığını görüyoruz bu haftada. Ayrıca ABD Liderler Zirvesi de Türkiye'nin gündemde olması açısından yakından takip edilecek. Yurt içi takvime baktığımızda bugün hazinenin 2 ve 5 yıllık tahviller için yeniden ihaleye çıkacağını görüyoruz. Ayrıca TÜİK finansal yatırım araçları ve hazine nakit dengesi gerçekleşmeleri de bugün açıklanacak veriler arasında. Yarın da hazine yılın son tahvil ihracını geçen ay çıktı 10 yıllık sabit kuponlu tahvil ile yapacak. Ayrıca 5 yıl vadeli kira sertifikasını da doğrudan satacak. Çarşamba günü TÜİK dış ticaret verileri verisi, hazineden de iç borçlanmanın maliyet ve vadesini açıklayacak. Perşembe günü gözler Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nde olacak. Türkiye'nin gündemin önemli maddesi olması nedeniyle özellikle takip edilecek olan zirve 2 gün sürecek. Perşembe günü iş gücü istatistikleri verisi var. Cari işlemler verisi ise Cuma günü Merkez Bankası tarafından açıklanacak. Foreks anketine göre ekonomistlerin Ekim ayına ilişkin cari işlemler tahmini 350 milyon dolar oldu. Piyasanın 2020 yılı için beklentisi ise 34.5 milyar dolar açık yönünde oluştu. Yurt dışı ekonomik takvimde ise bugün saat 10'da Almanya sanayi üretim verisini gözleyeceğiz. Yarın Euro bölgesinde 3. çeyrek döneme ilişkin final büyüme rakamları gelecek. Almanya'da ZEW ekonomik duyarlılık endeksi de yarının diğer önemli verisi olacak. Çarşamba günü Amerika'da MBA mortgage verileri, toptan stoklar takip edilecek. Perşembe günü ise piyasalarda gözler ECB faiz kararına çevrilecek. ECB'den bir faiz değişikliği beklenmezken kararın ardından basın toplantısı düzenleyecek olan Başkan Lagarde'ın açıklamalarını izleyeceğiz. Cuma günü de Amerika'da En önemli verilerin üretici fiyatları ve Michigan Tüketici Güven Endeksi olacağını gözlüyoruz. Önceki ay %0,3 olarak açıklanan üretici fiyatlarına ilişkin tahmin %0,2 seviyesinde bulunuyor. Pelin, Forex'tan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Size iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum Neslihan Köroğlu aktarmış olduğun değerli görüşler için diyelim.